biraz suda kalsaydık balığa dönüşecektim. Kukuli'ye baksana hiç yorulmuyor. Hala yüzüyor. Balık kovuluyor. Evet. Şimdi kumdan kale zamanı. Bakalım en güzel kaleyi kim yapacak? İşte dünyanın en şirin kalesi. Henüz benim kalemi görmedin benim boyum senden daha uzun olduğu için benim kalem daha büyük olacak. Aa, bu mümkün değil mi ki? Nedenmiş ki Benim boyum senden daha uzun da ondan. Benim kalem seninkinden daha büyük ama. Heh, sen daha benim son kalemi görmedin. Kukuli dikkat et. Kukuli güneşlenen arabanın üstü ıslatılır mı? Dikkat et biraz. Tuzlu tuzlu sularla ıslattın beni. Leke kalacak şimdi. Kukuli. Her yerimi kum yaptın. Motoruma kaçacak şimdi kalede bir şey mi? Sen benim gökdelenime bak. Gökdelen de neymiş? Şuraya havuzlu bir ev yapayım da gör. Malzemeleri sayıyorum. Tırmık, kova, elek, kürek. Hazır mısınız? Başlıyorum. Kumban, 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 kumban bir kale. Kumban, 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 kumban bir kale. <laughs> benim parkım daha güzel. Neden daha güzelmiş? Ortasından nehir geçiyor da ondan. <laughs> o da bir şey mi? Baksana ben şelale yaptım. Şakır şakır akıyor. Ama bak herkes benim parkıma geliyor. Tekne gezisine çıkan bile var. Benim parkım doğayla iç içe. Doğa severler geliyor. Ha ha ha. İşte itiraf ettin. Senin farkına sadece doğa severler geliyor. Benimki neyse herkes. Hiç boşuna uğraşma Tinki. Kumdan kaleler yarışında kimse beni geçemez. Ben geçtim bile. En en. Arkadaşlar neler oluyor? Tinki benim yaptığım kumdan şehrin daha güzel olduğunu kabul edemiyor. Bence Düttü de soralım. Hangimiz iki daha güzel olmuş o söylesin. <laughs> Güzel fikir. Bak tüt tüt. Bunlar benim yaptığım kaleler. Burada havuzlu bir ev var. Arkasında park. Parkın içinde şelale bile var. Bak tüt tüt. Bunları da ben yaptım. Gökdelenler, apartmanlar. Şuraya da koca bir park yaptım. İçinde nehir bile var. Hangi Hangimizinki daha güzel? Hem. Hem. Hem hem hem. Nasıl desem nasıl desem mi? Hmm. Doğruyu söyledin. Kaybeden ben olursam alınmam. <laughs> ben de. <laughs> kumdan Kale yarışının kazananı dalga oldu. <gülüyor> <gülüyor> Saatlerce uğraştım ben bu şehir için. Dalga bir saniye düşüldü. Üzülmeyin arkadaşlar, yine yaparsınız. Hem önemli olan yarışmak, öyle değil mi? <laughs> Haklısın Düt Düt. Bak, ben başladım bile. İşte ilk kalem. <laughs> Sen bir de benim kalemi gör. Biraz erken mi bir geldik? Yo iyi. Ben arkalardan izlemeyi sevmiyorum. Önlerden yer kaparız. Ama düdüdü beklememiz lazım. O olmadan arabalı sinemaya giremeyiz ki. Kim diyor? Aa, sadece arabayla girilebilir. Arabasız gidilmez. Arabasız girmeye çalışmayın. Bir sorsak? Arabasız girmeyi teklif etmeyin. Hmm. İnşallah düdüdü çok geç kalmaz. Merak etme, kalmaz. O sorumluluk sahibi bir araba. <laughs> 35 dakika daha ne olur? <laughs> Sinema, eyvah, sinemaya gidecektik. Saat kaç? Oo, çok geç kaldım, çok geç kaldım. <laughs> Bu çok iyi geldi. Prat. Eyvah! Çekilin yoldan. geldi. Bu çok iyi geldi. arkadaşlar son gaz gelirsem 5 çok iyi geldi. Bu çok başlamasına çok az kaldı biz çok girelim geldi. Bu çok iyi geldi. Bu çok Güzelce konuşursak alırlar. Merhaba. Şey... E, e, biz... Biz... Şey... Şey biz, e... şey... Biz... Şey... Eee... Tinky size bir şey söyleyecek. Neden ben söylüyorum ya? Eee... O zaman Kukuli bir şey söyleyecek. <laughs> tamam. Ben söylerim. Merhaba. Arkadaşımız Düttük Düt biraz geç kaldı da acaba biz arabasız? Arabasız almıyoruz. Ama lütfen en güzel yerleri kapıyorlar. Arabasız almıyoruz dedik ya. Ne olur alsanız yani. Niye ısrar ediyorsunuz? Tamam Minki boş ver. Biz Düttü'yü Düt bekleyelim. Şimdi gelir zaten. Aha! İşte bomboş yol! Yok artık. Yok artık düt düt gelmeyecek. E ne yapacağız? he. Aklına bir fikir mi geldi Kukule? Arabamız nasıl ama? Hadi arkadaşlar gidiyoruz.

Şimdi de önüme çıkın görelim. Yola kimin ihtiyacı var ki? Al, tüm yollar sizin olsun. <laughs> oh, ah. ay, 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 ay. Oh, oh, hayır. Biraz zor oldu ama başardık. Hadi Minki beni de yukarı çek. <laughs> Biraz uzak ama ne yapalım? Yaşasın. filmde yeni başlıyor. <gülüyor> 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 düt düt geldi. Arkadaşlar, başıma neler geldi tahmin bile edemezsiniz. Uyanamadığın için geç mi kaldın? Hmm, evet, doğru tahmin. Hepinizden çok özür dilerim. Hadi hemen atlayın. Filme hala girebiliriz. Ah. Hop. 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 <gülüyor> <gülüyor> ha? Üç tekerlekli arabalar giremez. İki tekerlekli arabalar giremez. Patlak lastikle girilmez. Of. Oh. Hmm. Belki sinema kadar olmaz ama ben size bu filmi izleteceğim. <laughs> çok güzel değil mi ya? Evet çok güzel. Çok güzel. Sen ağlamayı bıktın. Ekran bulanıyor. Tamam. <laughs>